Şimdi önce bunu anlayın. Bunu kestik. Şimdi bu yazın devam etti. Değil mi?
Bəli.
Altına kendi yaptığı balını yaptı. Alın onu yiyin. Karakovan balı. Ya da satın. Sonra sonbaharda, yazın sonunda kışlık besleme yapıyorsunuz. Kışlık besleme yaptığınız zaman bunun altını bal yapsın ve mühürlesin balı. İşte bu bal arıyı kurtarır. Yani şu. Arı aşağı indiği zaman kışın bunun altına gidecek değil mi? Ve bunun altına indiği zaman bu balı ısıtacak. Balın üstünde olacak aşağı indiği zaman. Ve bu balı yiyebilecek. Ve o bebek olduğu zaman, gençlerin çok olduğu zaman da ikiye bir şurubu buradan koyduğun zaman, ikiye bir şurup demek, ne şeker ister ne su demek. Onu yiyecek yatacak, su aramayacak. Onu yiyecek yatacak. Sabahtan vereceksin, akşam yiyecek kadar. Arı kuvvetli iki bardak. Arı zayıf yarım bardak. Arı orta bir bardak. Sabah koyacaksın, akşama bitirecek. Yağmacı yok. Arının bu tarafa gitmesi yok. Şimdi arı bu tarafta. Sen bunu koymuşsun buraya, buradan kalkacak, buraya gelecek. Bu soğuk. Dışarıdan bir tanesi görecek. Burada yem var. Arı buradan zaten bu kendinin olduğunu bilmez ki. Bu kovanın içinde boşta duruyor. Bu da gelecek. Öteki kovan da gelecek. Yağmacı da gelecek. Bu da tahta olacak. Anladık mı aradaki farkı?
Evet.
Bunu kullanmaya, bunu kullanacağınız zaman olabilir. Onu şimdi anlatayım.